Çekim yapacağım ya. Ne diyecektim ben ya? Kafa gitti. Herkese selam. Sevgili takipçilerimiz, nasılsınız? Uzun zamandır görüşemedik. Video paylaşamadık. Çünkü bunun sebebi mobilyacımız bayramdan sonraki hafta bitecek demişti. Ama bitmedi. Sebebi kapıların boyanacağını söyledi. Halen boyanmamış. Biraz sonra detaylı zaten anlatırım. Tam böyle girişte ön bir yerimiz var ya, tam giriş. Oraya böyle modifeli bir desen bir şeyler yaptıracaktık. Tam böyle kapıdan girişte kuaför alanına. Onları sonradan ek ilave ekstra olur dediği için oralar kaldı maalesef. Yarım kalmadı karavanımız, neredeyse bitmek üzere ama az kaldı. Biraz gecikti sadece. Karavandan kuaför olur mu diyorlar. Olur mu sizce? Yani yorumlarınıza yazarsanız sevinirim. Neden olmasın? Seyyar kuaför olmayacağım ben. Gezici de olmayacağım. Böyle sürekli gezerek işte gel kaş var, gel kesim var demeyeceğim. Zaten oturmuş belirli bir kitleye hitap ettiğimiz için benim sevgili müşterilerim randevu alacak. Belirli bir konum ayarlayacağız. O konuma gelerek işlemlerini yapacağız. İşlemlerini de dediğim gibi biraz sonra izleyeceğiniz videoda bahsedeceğim. Tabii ki biraz ister istemez moral bozgunluğu var. Çünkü güneş enerjisine maddi olarak biraz kastı, çok kastı. Malum şu an enflasyonların durumu da belli. Allah büyük bakalım. Bu kadar yaptıysak bunun sonrası da gelir diye umut ediyorum inşallah. Gelin hep beraber karavanımızı izleyelim. Lütfen fikirlerinizi, yorumlarınızı çekinmeden yazabilirsiniz. Bizlerle olduğunuz için teşekkür ederim. Hadi hep beraber gidelim şimdi. Çekim yaptık zaten. <laughs>
Sen mi düşürdün o bardağı?
O düşürdü.
Otur şimdi. Sedyenin ne kadar altına giriyor?
Dilek, ben de oturacağım.
Buraya ancak sedye sığacak ya.
Aha.
Dilek, ben de oturacağım.
Sedye tam nerede kalıyor?
Şuramda.
Dilek, ben de Dilek, ben de tutacağım.
170.
Dilek, ben
Anca sığıyor. Tekliği nereye koyacak?
Dilek,
Bir tekli koltuk kalıyor. Buna niye böyle oldu ya? O koltuk mu büyük?
Aynen.
Buraya biz tekli koyamazdık ki.
Yok. Şu kenarlara, siyahlara dikkat et. Bak. Ah. Şimdi ölçüyü belirledim. Of. Gördün mü? Detaylı video istediniz. O yüzden böyle kısa bir bahsederek anlatacağım size karavanımızın içine. Burası kuaför alanımız arkadaşlar. Burada hangi işlemleri yapacağım? Burada mikro kaynak, işte saç ekleme, maşa, fön, kesim, bu tür işlemleri yapacağım. Makyaj standımız da var. Şu an üstünde malzemeleri var ama sonrasında en detaylı zaten çekimlerde bahsetmiş olurum. Bu taraf alanımızda da büyük bir mobilya tarzında bir sedye düşünüyoruz. Burada ipek kirpik ve kalıcı kaş işlemlerini uygulayacağız. Alanımız bayağı bir geniş. Bu arada koltuklarımızın da siparişini verdik. Onlar gelecek. Bu taraf bölümün bir tasarımını yapacağız ama hani henüz karar veremedik. Bu şu anki mevcut olan mobilyacımız yapmadı. Aslında anlaşmıştık içinde. Sonradan onlar ek ilave deyince maalesef maddi olarak biraz kastığı için biz de yapamadık. Burası beklemede şu an. Burası oturma odamıza giriyoruz. Burada 1.70 boyunda, yani 3 kişilik, 4 kişilik, hatta evet 5 kişi de oturabilir de çok daralır. Yani 3-4 kişinin rahatla oturabileceği güzel bir oturma grubumuz var. Buraya bir pencere açmıştık zaten. Çok içeri dar, karanlık olmasın diye. Karşılıklı yine. Burada da bir pencere açmıştık. Pencerelerimiz yine Sinekliğimiz mevcut. Koltuklarımız sandıklı. Şöyle göstereyim. Ama mobilyacımız yine tabii ki bundan kaçmış. İçine MDF'den koymamış. Direkt parkenin üzerine yapmış bırakmış. Biz bunları sonra yapacağız. Evet, buradan sonrasında direkt mutfağımıza geçiyoruz. Biz bu şekilde bir mutfak yaptırdık. Burada büyük bir alan var. Erzaklarımızı koyabiliriz. Fazlalık eşyalarımızı koyabiliriz oraya. Burada yemeğimizi yiyeceğiz. Ocağımız, davlumbazımız. Bunlar tam yerleşecek, daha tam yerleşmedi ama. Bunlar bas çeklerimiz. Bu şekilde bir alanlarımız mevcut. Aynı şekilde buralara daha çeşmelerimiz takacak. Sucumuz. Böyle büyük bir alan burası da. Altlarda aynı şekilde çekmecelerimiz. Bayağı geniş. Burası çamaşır makinemizin alanı. Daha henüz çamaşır makinesine gelemedik. Alamadık. Bu arada arkadaşlar yorumlarınızı da bekliyorum. Hangi marka tasarruflu onları paylaşırsanız bize bir en azından yardımcı olursunuz. Çünkü A artı A almamız gerekiyormuş. A artı artı almamız gerekiyormuş daha doğrusu. Ama hangi marka daha verimlidir bilmiyorum. Burada ufak bir fırınımız var. Artık kekler, poğaçalar falan yapılır diye düşünüyorum. Burada yine bir yerimiz var ama burası açılmıyor. Onu Kemal Bey ilgilenir. Burada mini bir buzdolabımız var. Yani miniden kastım yine de içine bayağı bir malzeme alır diye düşünüyorum. Buzluğumuz. Mikrodalgamız. Buradan da böyle boy bir ayna yaptırdık komple. Bu şekilde havalandırmamız da böyle arkadaşlar. Burada geçiyoruz. Bir girişimiz var. Yatak odamıza geçiyoruz buradan. Gördüğünüz gibi burası da bazalı olacak. Vidaları gelmemiş. Yani 15 gündür bekliyoruz neredeyse. Sanırım bu hafta yapılır, biter diye düşünüyorum. Burada dolaplarımız yine aynalı, kapaklı birer çekmeceli komodinlerimiz. İki taraflı pencerelerimizi açtık. Bu şekilde. Şuralar çok tehlikeli. Neden böyle yapmış? Buralara bir kumpas konmuş sanki mobilyacımız İsmail Bey. Geçen bir vurdum. Neredeyse delinecekti kafam.
Evet. Burası WC ve duş alanı olacak. Bayağı bir geniş burası da. Evet, gördüğünüz gibi bakın. <laughs> Kargo da gelirken kırılıyor. Halen duruyor burada. Değişim yapmadı arkadaş. Satıcı. Burada eksiklerimiz bayağı var. Yavaş yavaş tamamlayacağız. Tabii ki her şey maddiyata bakıyor. Evet. Geniş geniş, ferah ferah bir karavanımız mevcut şu an. Arkadaşlar, sizlere bahsedeceklerim bu kadar. Bir sonraki videoda biraz daha ilerlemiş oluruz inşallah. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.